Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, dua edelim öncelikle Rabbimizin rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti, güzellikleri üzerimize olsun. Nesillerimizin, ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Sizlere bu sohbetimizde dünya ahiret dengesinde yaşadığımız hayatın muhasebesini tutmamız gerektiğini, gerektiği hususunu ortaya koymaya çalışacağız. Kıymetli insanlar, maalesef ahirete hazırlığımız ne aşamada, onun hesabını tutmayı erteliyoruz. Şimdi şöyle yapacağız. Ahirete dünyadan değil de, yani şimdi şu andan değil de, bu zamanımızdan değil de ahirete, ahiretten dünyaya bakacağız. Öldük ki şu anda öyle farz edelim, öldük. Şimdi oradan bir bakalım dünyaya ne yapıyoruz, ne yapmışız, ne yapmamız gerekiyor. Orayı, orayı görüyoruz. Cehennemi görüyoruz. Uğultusunu görüyoruz. İnsanların çığlıklarını görüyoruz. Biz o cehennemi yaşamamak için ne yapmamız gerektiğine bir bakalım. Dünyaya bakacağız. Ahiretten şimdi dünyaya bakacağız. Nasıl bakacağız? Öldüğümüzü ve cehenneme doğru gittiğimizi bir şu anda düşünelim bakalım. Düşünelim. Son durak cehenneme gidiyoruz. Cehennem çıldırmış bize doğru geliyor. Cehennemliklerin çığlıkları ortalığı inletiyor. Ve bizi de ateşe doğru sürükleyerek götürüyorlar. Zebaniler tutmuş götürüyor. Geri kaçmak istiyoruz. Çünkü o dehşeti gördük. Geri kaçmak istiyoruz. Allah'a yalvarıyoruz fakat nafile. Ya Rabbi diyoruz. Cehennemini gördüm ve korkunç olduğuna şahit oldum Allah'ım. Ve senin büyüklüğüne, azametinin üzerine güç olmadığını gördüm Allah'ım. Ne olur beni tekrar dünyaya yolla, sana gece gündüz hiç durmadan ibadet edeyim. Secdeden başımı kaldırmadan yalvarayım. O anda kıymetli insanlar, Rabbimiz bize acıdı ve bizi tekrar dünyaya yolladı. İşte şu an o an. Evet. İşte şu anda nefes alıyoruz ya. Hala nefes alıyorsak ki alıyoruz, hemen tevbe edip Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olacağız. İşte şu an, şu andaki an o an. Cehenneme gitmedik ama cehennemi gördük ve dünyaya ne yaptığımıza baktık. Rabbimiz Celle Celaluhu Ali İmran suresi yüz altıncı ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ وُجُوهُهُمْ اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. O kıyamet gününde bir kısım yüzler pırıl pırıl parlayacak.
O yüzleri bir düşünün. Onlar kimler? Bir kısım yüzler de kederden simsiyah kesilmiş. Yüzleri simsiyah olanlara imanınızdan sonra tekrar küfre sapmıştınız değil mi? Ayet-i kerime böyle diyor. İmanınızdan, iman ettikten sonra küfre daldınız değil mi? O halde küfür üzere yürüyüp durmanız sebebiyle tadın bakalım azabı denilecek. Ne dehşetli değil mi? İnsanlara iman nasip olmuş. Allahu Teala imanı nasip etmiş ama insan küfrün içerisinde dört dönüyor. Yine Tevbe suresi otuz beşinci ayet-i kerimesinde Rabbimiz kıyamet gününde biriktirilen o altın ve gümüşler cehennem ateşinde kızdırılıp onların alınlarına, yanlarına ve sırtları bunlarla dağlanacak diyor Allah-u Teala. Ve onlara işte bunlar kendiniz için biriktirdiğiniz altın ve gümüşlerdir. Şimdi tadın bakalım o durmadan yığıp biriktirdiğiniz şeylerin cezasını denilecek. Ayet ne müthiş değil mi? Biriktirdiklerimizin hesabını Allahu Teala nasıl soracağını bize nasıl bildiriyor değil mi? Enbiya suresi yüzüncü ayet-i kerimesinde lehum fiha zefirun ve hum fiha la yesme'un. Onlar orada inim inim inleyecek. Acı acı soluyacak ve azabın dehşetinden hiçbir şey duymayacaklardır. O kadar azap olacaklar ki hiçbir şey duymayacaklar. Sadece azabı görecekler. Rabbim korusun. Hac suresi yirmi ikinci ayetinde Rabbimiz çektikleri ıstıraptan dolayı ne zaman cehennemden çıkmak isteseler gerisin geriye onun içine itilecekler ve kendilerine tadın bakalım bu yakıcı azabı denilecek. Ne şiddetli zaman değil mi? İşte hala nefes alıyoruz. Hala dünyadayız kıymetli kardeşlerim. Hala dünyadayız ve kendimize geleceğiz ve toparlanacağız. Tevbe istiğfar edeceğiz. Başka çıkar yolumuz yok. Çünkü bir sürü insan etrafımızda ölüyor. Bir sürü insan ahiret yurduna göçüyor. Yine Furkan suresi on dördüncü ayet-i kerimesinde Rabbimiz kendilerine bugün bir defa helak olmayı istemeyin. Yok olmayı istemeyin. İsterseniz birçok defa helak olmayı isteyin. Bugün bir defa helak olmayı istemeyin. Yani helak et ya Rabbi demeyin. İsterseniz birçok defa helak olmayı isteyin. Hala yaşıyorsun yani ölüm yok, ölüm yok. Helak olmak iste, helak olmak iste. Bunun size bir faydası olmaz denilecek.
Yoldan çıkıp günaha dalanlara gelince diyor Allah-u Teala Secde suresi yirminci ayet-i kerimesinde, onların varacağı yer ise ateştir. Her ne zaman oradan çıkmak isteseler gerisin geri içine itilecekler ve kendilerine tadın bakalım yalanlayıp durduğunuz o ateşin azabını denilecek. Allah muhafaza buyursun. Orada avazlarının çıktığı kadar yüksek sesle feryat edecekler. Fatır suresi otuz yedinci ayet-i kerime. Orada avazlarının çıktığı kadar yüksek sesle feryat edecekler. Rabbimiz ne olur bizi buradan çıkar ve dünyaya geri gönder de daha önce yaptıklarımızın yerine salih ameller işleyelim. Allah da onlara size düşünüp öğüt alacak bir kişinin düşünüp öğüt alabileceği bir ömür vermedik mi? Hem size uyarıcı bir peygamber de gelmişti. O halde tadın azabı. Artık zalimler için hiçbir yardımcı yoktur buyrulacak. İşte o an şu an kıymetli kardeşlerim, o an şu an nefes alıyoruz, dünyadayız. Allah bize fırsat verdi, veriyor. Zümer suresi kırk sekizde Rabbimiz o gün dünyada işlemiş oldukları bütün kötülükler gözlerinin önüne konulacak ve daha önce alay edip durdukları mahşer, hesap, azap gibi seçenekler onları çepeçevre kuşatır. Rahman suresi kırk birde ömürlerini günaha, günahla doldurmuş inkarcı suçlular simalarından tanınırlar. Derhal perçemlerinden ve ayaklarından kıskıvrak yakalanıp cehenneme atılırlar diyor Allah-u Teala. Tahrim suresi altıncı ayet-i kerimesinde ey iman edenler, hem kendinizi hem de ailenizi yakıtı insanlara ve taşlar olan o müthiş cehennem ateşinden koruyun. Onun başında Allah'ın emirlerine asla karşı gelmeyen ve kendilerine verilen her emri eksiksiz yerine getiren son derece acımasız, güçlü ve sert tabiatlı melekler vardır. Kıymetli insanlar, Gâşiye suresi üçüncü ayet-i kerimesinde Rabbimiz sadece dünya için çalışmış, o gün eli boş kalmış olmaktan ötürü yorgun ve bitkin düşmüşlerdir. Sadece dünya için çalışmış. Allah'a muhafaza buyursun. Dünya ahiret dengesini kurmak zorundayız. Böylesi malı biriktirip yığar diyor Hümeze suresi ikinci ayet-i kerimesinde Allah Teala. اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ. Böylesi malı biriktirip yığar ve onu tek tek sayar durur. Evim var, arabam var, katım var, yatım var, arsam var. Sayar sayar durur diyor. Bakınız devamında ne diyor?
Yahsebu enne maluhu malehu ahledeh. Malının kendisini sonsuza dek yaşatacağını zanneder. Ölüm çat diye geldiği zaman bitirir değil mi? Kella leyunbezenne fil hudama. Hayır diyor Allahu Teala. Öyle zannetmesin, mutlaka o hudamaya atılacaktır. Ve ma edrake mel hudama. Hudamenin ne olduğunu bilir misin? Hudama ne? altıncı ayet devam ediyor. Narullahil muqadeh. O Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Mal sayıp dur sen. Sen mal peşinde koşmaya devam et. Ama Allah-u Teala sonunu öyle bari huteme, hutamaya atılacaktır diyor. Hutamanın ne olduğunu sen ne bilirsin? O Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Ne tehlikeli değil mi? Kıymetli kardeşlerim, Araf suresi kırk dördüncü ayet-i kerimesinde Rabbimiz cennet ehli cehennem ehline biz Rabbimizin bize verdiği bütün sözlerin gerçek olduğunu gördük. Cennet ehli cehennemliklere söylüyor. Biz Rabbimizin bize verdiği bütün sözlerin gerçek olduğunu gördük. Cehennemdekiler de gördü zaten. Nasıl siz de Rabbinizin başınıza geleceğini söylediği şeylerin gerçekliğini gördünüz mü? Diye seslenirler. Onlar da evet derler. Bunun üzerine aralarında bir münadi sesli bir şekilde Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diye bağırır. Araf suresi elli birde o kafirler ki dinlerini oyun ve eğlence edinip din adına oyun ve eğlence türünden şeylerle meşgul olmuşlardı. Dünya hayatı kendilerini aldatmıştı. Onlar nasıl kendilerini bekleyen bu dehşetli günle yüz yüze geleceklerini unutup ayetlerimizi bile bile inkar ettiler. Biz de bugün onları öylece unutur, affedip nimet vermek için hiç hatırlamayız diyor Allah-u Teala. Hiç hatırlamayız. Affetmeyiz. Affetmek için onları hatırlamayız diyor. İsra on sekizde kim sadece şu peşinde, sadece kim sadece şu peşinde ve geçici dünya zevkini isteyip onun ardına düşerse biz dilediğimiz kimseye takdir ettiğimiz miktarda o zevki tattırır. Sonra da cehennemi ona mekan kılarız diyor. Kim sadece şu, şu peşinden ve geçici dünya zevkini isteyip onun ardına düşerse biz dilediğimiz kimseye takdir ettiğimiz miktarda o zevki ona tattırırız. Sonra da cehennemi ona mekan kılarız. O da kınanmış ve Allah'ın rahmetinden kovulmuş olarak cehenneme girer diyor. Ne tehlikeli değil mi? Dünya malını istemek, dünya malının peşinde koşmak. Elbette isteyeceksin ama ahiret dengesini unutmayacaksın.
O gün kimin iyilikleri tartıda ağır gelirse terazi kurulacak. Mü'minun suresi yüz iki. O gün kimin iyilikleri tartıda ağır gelirse işte onlar kurtula, kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Mümin, Mü'minun yüz üç. Buna karşılık kimin de iyilikleri tartıda hafif gelirse işte onlar kendilerine yazık edenlerdir. Onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. Kardeşlerim, konu uzar gider. Konu uzar gider. Biz kendimize geleceğiz. Dünya ahiret dengesini kuracağız ve Rabbimizin rızası en ön planda olacak. Bu sadece bizimle değil, nesillerimizle beraber, evlatlarımızla, torunlarımızla, kızlarımızla, gelinlerimizle, komşularımızla, akrabalarımızla, şehrimizle, mahallemizle vesaire. Çünkü bu cihadı yapacağız. Önce kendimizden başlayacağız. Bayansak, açıksak kapanacağız ayetlerin gereğince. Erkeksek beş vakit namaz kılacağız, çocuklarımıza örnek olacağız. Bayanlar beş vakit namaz kılacaklar. Her yaptığı işe besmeleyle başlayacaklar. Bir taraftan açık saçıksın, bir taraftan Allah'tan istiyorsun. Ne istiyorsun? Neyi istiyorsun? Ya Rabbi ben kapanmıyorum. Senin ayetine, e, ayetlerine karşı geliyorum ama sen yine bana ver mi diyeceksin? Diyemezsin. Onun için kurallar bellidir. Peygamber Efendimiz kuralları e, uygulamıştır. Bilmeyenler bilenlerden öğrensin. Kur'an-ı Kerim hep mealiyle beraber önümüzde var. Peygamberin sünneti apaçık önümüzde var. Zaten Allah-u Teala buyuruyor ki onun söylediği Kur'an'dır. Çünkü Allah-u Teala ayetleri e, Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla peygambere indiriyor. Peygamber de onu yaşayarak hayat sürüyor. Allah'a emanet olunuz. Teşekkür ediyorum.